Ne yapıyor Uluslararası Af Örgütü? Mesela niye Türkiye'de Uluslararası Af Örgütü'nün bir e, şubesi var?
Hı.
Niye? Peki mesela geçen yılla bu yıl arasında raporlama sayısı olarak fark var mı? Mesela son on yılda Türkiye'de eskiden hiç olmayan ama e, yeni e, gözlemeye başladığınız hangi hak ihlali var? Peki sizin bu raporu yapmanızın bize ne faydası var? Ne oluyor? Ben şahıs olarak size girip başvurabiliyor muyum? Yani aynı yerden baktığınızda ya, e, yan yanasınız.
Şimdi onu söyleyeceğim.
Farklı yerlerden baktığınızda karşılıklı.
Biz kimseye yaranamayız bu arada. Bence çok da iyi bir şey. Yani insan hakkı örgütü kimseye yaranamasın zaten. Güvenilir İnsan Hakları Kurumu Uluslararası Af Örgütü'nün de söylediğine göre İsrail'de savaş suçu işleniyor falan gibi. Böyle kocaman kocaman. Bir gün sonra Pride'la ilgili bir şey yapmışız, açıklama yapmışız. Sapıklar, <laughs> L G B T'yi bilmem neler. Yani inanılır gibi değil. Aynı kurumuz biz.